Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte brawl stars oynuyoruz. Bugün brawl stars oyununda sizlerle birlikte bütün e, savaş topunu açacağız. E, yeni bir hesapla başlıyorum size. E, bir tek elmas kapmaca var. Hmm, burada açılacak karakter, bizim daha iki karakterimiz var. E, yeni çıkan karakter de bu. Yani bunu size gösteremem şu an, çünkü bende yok. Hemen biz maça girelim. Haydi bakalım. Adım bir acemi. Pam pam pam. Bakalım. Ben buraya ışınlanacağım. Işınlanma makinesine girdim ben. Bam bam pam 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 pam. Ayıcık çıkarttım. Oo, ayıcık alacak. Ayıcık gitmiş. Dur bakalım. Şimdik. Oo, ayıcık kalmış ama derken gitti Rosa. Hop merhaba mer merhaba. Hop atalım şuraya. Haydi. Ay bakalım bam bam. Merhaba mer merhaba mer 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 mer. Hadi bakalım. Alalım elmasları. Of abi El Primo karışmasaydı. Bakalım. Gel gel gel. Allah. Altı elmas bende olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, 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 hayır. Ya. Toplasınıza. Abi toplamıyorsunuz, ben toplayacağım ha. Allah. Bana karışacak bu belli. Sekiz elmasım var. Anam. Anam. Garibanım. Bana verseydin. O iki elmas bana lazım. Allah. Uf abi ya. Şuradan bir tane alalım, kaçalım. Hadi bakalım, kaçma zamanı.
Kaç. Yes. Oo, yıldız oyuncu benim. Güzel. Oo. Güzel. Oo. Oo, hemen. Oo. Bir tane kutu geldi. Bekleyelim. Haydi. Bekliyoruz. bir, iki, üç, bas. Bastım iki üye. Güzel çıktı abi. Arkadaşlar. Hmm. Neye gelince e, altmışa gelince şey e, bir tane silahçı geliyor, adını bilmiyorum. Bir tane de oynayalım, yirmi kazanalım. Üstten de bir şey çıkartacağız. Şey yaptı çıralı. Of abi yürümüyor. Neden yürümedi, bir an korktum. Arkadaşlar. Brawl Stars. Hoppa. Saldır ayıcık, saldır saldır saldır. Allah Allah Allah. Bam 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 bam. No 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 no. Çarptı trouble. Of, üç elmas var daha al abi. Koy. Hoppa hoppa hoppa. Bende e, beş elmas var. Of abi coşacak. Bizim takım coşacak belli. Oo, bunu da alalım. Hop. Bam bam pam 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 pam. Oo, pam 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 pam. Oo abi. Hadi bekliyorum bir tane elmas. Bir tane daha, iki tane lazım bana. O üç ondan çıktı ama bize üç lazım değil. Oo. Anam Barley'den iki çıktı. Şunları alayım ben. Hadi bay bay. Abi ne yaptık? Burada bekliyorum. Oo, kazandık yine. <laughs> Abi kaç kere yıldız oyuncu olacağım. Oo, bayağı geldi bu sefer. elli geldi. Oo.
Bakalım. Bekleyip açınca da ee, daha çok çıkıyor ve. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Oo, Poco. Küçük kutudan Poco çıktı. Abi. Abi küçük kutudan Poco çıktı. Oha. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Oy. Of. Of. Ağlamak istiyorum. Dur bakalım. Hop, bam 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 bam. Hop. Hop. Hayır. Be power. Anam, Rosa'ya kaldık. Alma Rosa, bırak bırak bırak. Oo. Güzel bir alış. Rosa Rosa'ya karşı. Bakalım Rosa Rosa'yı alabilecek mi? Ay ben doğan daha doğunca. Oo, dokuz kupa. Böyle dokuz kupa alırlar kardeş. Haydi bakalım next. Oo abi. Sanki bro pes çektik. Ne oluyor böyle? Bir üstten bir alttan. Bunu da e, bekleyip açınca e, daha çabuk karakter çıkıyor. Haydi bakalım. Pom. Abi nasıl Poco çıktı hala ben şaşırdım. Ağzım açık kaldı. Power Guy. Poco. Daha açılacak biraz daha karakter var. Bu var. Oho, anlatamam. Bize bu ve bu, bir tane de şu lazım. Yanlışlıkla test etmeye bastım abi. Bir test edin bakalım Tara'yı. Adını biliyorum da Tara. O Tara güzelmiş. Güzelmiş Tara ama çok az e, hasar götürüyor.
Hop. Hadi ben kaçtı ya. Anam. Böyle ölünce de kartlar çıkıyor. Güzelmiş. Tarayı beğendim. Ben buna bayılıyorum. War! Yapan adam Jesse'yi biliyorum. Kaç kupada gidemiyorum ki. Bakalım Jesse beş yüz kupada. Biz de abi neredeyiz? Bir bize bak, bir kendine bak. Biz daha kırktayız. O bize ne diyor? beş yüz diyor. Ama yaparız. Sorun değil. Haydi bakalım. Pokomuzla tekrardan gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Abi orada dönmesene, ben de böyle döndürüyorum. Le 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 le. Anam, anam. Garip anam, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar Poco çıkmıştı demin. Küçük kutudan Poco çıktı. Nasıl bir sahneydi? Anlamadım da. Dur, üç kişi kaldı. Şu maç bitsin öyle bitirelim diyor. Power go. Aa, bir tek takım arkadaşı kaldı El Primo. Üzgün surat yaptı. Allah. Takım arkadaşını getirdi. Dur. Beklesene. Kend, tek başına dalıyor abi, ben sizde alma. Bir, iki, üç tane. Ben Nita'yı alacağım. Ya da Nita mı beni alır bilmiyorum. Pam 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 pam. Bye bye. Hop. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.